Konuşmak istersen uzatırım.
Ne konumuz?
Gündem soruyorum. Halkımızın gündemi neymiş, ne değilmiş araştırıyoruz. Gündemde çok şey var aslında da vatandaşın gündemini onu soruyorum abi.
Vatandaşın gündem geçince mi?
Herkes öyle söylüyor.
Ama başka bir şey yok ki.
Niye ekonomi abi? Yani neden halk olarak bizim bir tatile gitmek yok, bir hobilerle ilgilenmek yok da hep ekonomi düşünüyoruz?
Nasıl gidelim kardeşim? Şimdi şuradan şuraya bak bir. Şurada oturanlar. Şöyle bir döndür kafanı bak. Bir geçen aynı yine böyle ben halk otobüsü şoförüyüm.
Öyle mi?
Evet. Halk otobüsüne adam binmiş. Şimdi 21 liraydı normal yetişkin. 27 lira oldu halk otobüsünde.
Evet.
Ona binmiş orada basmış. Ya bu halk otobüsü nasıl 27 lira olur? Bu ne demek? Bu zam neden böyle oluyor? İşte CHP'li belediyeler geldi mi zaten böyle olur. Ya şimdi ben orada halk otobüsü şoförüyüm. Benim işim hizmet etmek. Ben adamla bir diyaloğa girme şansım yok. Ama adam gelmiş benim başıma böyle böyle dert anlatıyor. Tamam. Ya kafamı döndürdüm şöyle dedim ki bak dedim. Abi dedim. Sen dedim 27 lira. Bu arabaya akşama kadar dedim ben 400 kişi biniyor. 400 kişi 27 lira. 25 lira olsa 10 bin lira yapar. Ki bunların hepsinde para alınmıyor.
Evet.
Emeklisi var, 65 yaş üstü var, öğrencisi var, engellisi var.
Doğru. İndirimli binenler var, doğru.
Yani bedava binenler de var. Gelip binip para vermeyenler de var ki biz zaten bunların hani hizmet sonuçta biz oraya hizmet edelim diye koymuşlar. Bizim bu hizmet adamla benim diyaloğa girip tartışma şansım yok. Tartışırsam belediye başkanı varıncaya kadar diyecek ki arkadaş sen niye böyle yapıyorsun? Sizin işiniz hizmet etmek. Doğru mu? Bizim işimiz bu. Adam binmiş orada ya dedim ben 400 kişi binse 25 lira yapsa üst üste 10 bin lira yapar ya. Bu araba 150 litre mazot yakıyor ya. 150 litre mazot kaç para yapıyor baba? Ha? Doğru mu? Ya bu hani bunu karşılayamıyor. Gitmiş öbür taraftan AK Parti olsaydı böyle olmazdı. Tamam arkadaş AK Parti olsun daha iyisini yapsın.
Mazot niye bu para diye bir sorgulamak gerekiyor aslında, değil mi?
İşte hani durum bu hani mantık düşünceme çok farklı. Hani normal gündeme de gelirsek mesela herkes geçen protestolar oldu. Hala da oluyor. Hala millet bir şekilde tepkisini gösteriyor. Ben de dahil olmak üzere buna.
Ben de gittim.
Yani gösteriyorsun ama ne değişecek? Konu sıkıntı orada.
Gösteriye gidenler de hain gibi şeyler atfedildi.
Vatan hain, onlar zaten vatan haini oluyor.
İçeri alındı bazıları.
Şey yapıp da neydi o? Kefenini giyip de gittiğin protestoda vatan kahramanı oluyorsun. Ama hakkını kavurmak için gittiğin protestoda vatan haini oluyorsun. Kefen giyersen vatan kahramansın. Hani öldüm ben bittim artık gömün demeye gidersen iyisin. Yok ben ölmedim ölmek de istemiyorum. Ben bu vatanda yaşanacağım, ben bu vatanı savunacağım dersen vatan hainisin. Doğru mu? TRT'den protestolardan bir tane kadın kovuldu. Bir bayan şeyci vardı, oyuncu. Teşkilat dizisinde oynuyordu. Onu kovdular. Geçen Instagram'da karşılaştırmışlar. Demiş ki işte birisi de Türkiye Türkiye şeyini hani cümlesini araştıralım demiş. Bir de TSK'ya katil demiş kadının birisi de.
Nagihan Alçı'dır.
O değildi, başka birisiydi de ben onu bir geçen paylaşmıştım. İsterseniz bir bakayım 2 saniyede. Hilal Kaplan, Türk bayrağı adını tartışmaya açalım demiş. Devlet katil diye de yazı yazmış.
Evet.
TSK'yı kan dökmekle suçlamış. TRT Yönetim Kurulu'na atanmış.
Doğru, çok iyi hatırlıyorum. Doğru.
Heh, doğru mu?
Yönetim kurulunda şu an, doğru.
Türk bayrağı adını tartışmaya açıyor. Devlet katil diyor. TSK'yı kan dökmekle suçluyor. TRT'de biz bunu ödüllendiriyoruz. Sen, ben, öbür öbür herkes ödüllendiriyor. Vergilerimizden biz buna para veriyoruz. Bizim vergilerimiz. Ya ben TSK'ya, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, benim askerime, ben de askerlik yaptım. Biz de nöbet tuttuk. Ha, belki doğuda değildik, battaydık. Ha, biz de nöbet tuttuk. Benim orada bu askere şehit olan, askere şehit olmaya giden askere bunu iftira atan bir insana eğer benim 5 kuruşum param geçiyorsa ben kendimce haram zehir zıkkım edeyim ona. Ki bunu çoğu insan böyle düşünüyordur.
Ben şunu merak ediyorum. Bu konudaki fikirlerinizi. Son günlerde siyasetin gündeminde bu Öcalan mevzusu var biliyorsunuz.
Evet.
İşte MHP'nin başlattığı bir süreç, arkasından AK Parti. Dün Sayın Erdoğan HDP yani DEM Partisi heyetiyle görüştü.
Evet.
Heyet de artık Öcalan'la görüşmeye gidecek. Böyle bir süreç var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
Ya aynı Öcalan'la İmralı'la verdikleri pozu geldiler Recep Tayyip Erdoğan'la da verdiler. Aynı poz. Sadece kıyafetler değişik. Tamam, birisi terörist başıysa öteki Türkiye Cumhuriyeti'nin devletin başı değil mi? Aynı pozu nasıl verebiliyorsun? Tamam, görüşebilir. Görüşsün de. Görüştün. Ya bir hani bir şeyin olması lazım. Bir mesafen olması lazım. Nasıl görüşüyorsun? Sen bu adamı nasıl getirip de terörist başında görüştürüyor? Buna bir nokta koyması lazım. Buna bir çizgi çekmesi lazım.
Tam tersi söyleniyordu. İşte CHP iktidara gelirse Öcalan çıkarılacak falan gibi şeyler vardı seçimden önce, hatırlıyoruz bunları.
Ya biz bunları kendimiz de çok tartıştık. Bunları çok kendimiz de böyle milletle konuştuk da. Ya arkadaş bir deneyin dedik. Bir bakın dedik. Ne baktılar ne denediler. Denememekte de ısrar ettiler ki hala da öyle. Şimdi sorsan ya Erdoğan yapıyorsa yardır bildi ama CHP gelirse kesin terörist çıkarır derler. Hala da bunu derler. Ben
Az önce bir abi dedi bu arada.
derler abi bak kapısının önüne çıkarsın.
Dedi. Hatırlıyorsun değil mi?
Bak yemin ederim sana bak. Şimdi Öcalan'ı kapının önüne çıkarsın. Kapının önüne bak yolundan tutup çıkarsınlar. Karşıdan CHP'li belediye başkanının birisi oraya bakıyor olsun şöyle. Bunun yüzünden çıktı derler. Bak böyle derler abi, derler. Çünkü milletimiz artık yurt dışından gelenler AK Parti savunmakta çok haklı. Onlar orada alıp geliyor bir para birimi. Burada geliyor 40 para birimi oluyor.
Tamam, doğru mu? Adam 100 bin euro, 100 bin dolar oradan kredi çekiyor. Geliyor buraya bankaya atıyor. Faiziyle aylık 5 bin euro, 5 bin dolar getirisi var. Sadece faiziyle gelen para bu para. Bu adamlar sevmez mi? Sever. Diyelim ki burada herhangi birimizin bankada parası var. Evimiz var. Bankada paramız var. Sen de seversin. Anlatabildim mi? Tamam da abi sen başkaları niye seviyor? Şurada oturan dayılar. Lan açsınız abi, gidip ekmek yemeye paranız yok cebinizde. Çay içmeye paranız. Sen niye seviyorsun ya?
Ben daim olarak sokaktayım. Ülkenin her yerini gezdim. Birçok insanla konuştum. Şunu görüyorum. İnsan mesela vatandaş geçinemediğini söylüyor. Yetiştiremediğini söylüyor. Hayatından da memnun değil ama bugün sandık önünüze gelse nasıl hareket edersiniz diyorum. Yine AK Parti'ye oy veririm diyor. Şimdi sebebine geldiğim zaman şunu görüyorum. Dini ve milli duygularla hareket ediyorlar.
Aynen öyle.
Böyle bir tablo var.
Abi artık milli duygu değil bu. Bu din. Tamam mı? Din üzerinden yürüyor adam. Ha, uydurma bir din var. Bir tane fesli mi şey vardı. Öldü gitti ya, geberdi.
Evet. Kadir Mısıroğlu.
Ha, o vardı. Popcorn, Kadir Popcorn. O vardı bak. Ona bile hani şey dediler. Bu işte dini liderimiz şöyle, ben adam zaten şimdi araştırsalar bak kendi zaten bu Fransız kökenli birisi. Kendi çoluğu çocuğunun hani onlar da sürekli yurt dışında. Ondan sonra Cübbeli Ahmet var, oğlu kızı Mercedes'le kural ihlal yapıyor. Çakarlı Mercedes'lerle geziyor. Abi geçen bir tane küçük böyle bir hoca gibi bir şey var. Şeytan çarpmasın, cin çıkma mı? Ne boksa artık şu kadar boyu var. O zaman biz bu meslekten ayrılalım diyor. Din için bak. Dini meslek olarak görüyor. Bir konuşmasında diyor ki işte Diyanet İşleri Başkanı Audi'ye biniyormuş. Ya Audi'ye binmeyecek de bu adam at arabasıyla mı gelecek diyor ya. Ya siz onlardan bizden dini öğrenmeyeceksiniz diyor. O zaman biz mesleği şeyi bırakalım diyor artık. Hani onu bir şey olarak görüyor. Hani bir gelir kapısı olarak görüyor. Öyle konuşmaları var. Hani o insanlar bunu duya duya da böyle şey yapıyor. Dinden soğudum diyenler var. Çoğu insana dinden soğudum ben diyor. <clears throat> Dinden soğunmaz. Hani bakarsan ben Aleviyim. Ya. Derler ki işte Alevi adam namaz kılmaz, camiye gitmez, hacca gitmez, şunu yapmaz, bunu yapmaz. Desinler, hiç umurumda değil. Ha, ben kendi şahsım olarak namaz kılmıyorum.
Mesele iyi insan olabilmekte abi ya.
Ya benim zaten şeyim değil bu. Hani namaz kılmam benim dinle falan alakası yok. Ben kendim istemiyorum ama içimden gelmiyor. Yani ben bir şey değil. Başkaları kırıyor. Mesela bizim köyün imamı var. O da Alevi. Kendi köyümüzden. İmam. Demek Alevilikte böyle bir şey var ki adam imam olmuş. Değil mi? Yani kılıyor da. Bu Allah'a inanmak başka bir şey. Doğru konuşmak başka bir şey. Hani ne yapacaksın? Allah herkese akıl fikir vermiş. Bunu kullanmak da bir mesele. Çok büyük mesele. Yani kullanabilirlerse iyi bir şey.
Kullanamazlarsa, ötekinden ötekine, ötekinden ötekine kulak misafir olurlarsa hiçbir şey olmaz, boş.
Şunu soracağım son olarak abi. Önümüzde bir süreç var. İşte CHP'nin gündeminde seçim var. Erken mi olsun, zamanında mı olsun ama Cumhurbaşkanı adayları içeride şu anda. Böyle bir durum var. Demokrasi tartışılıyor ülkede. Ne olacak? Bizi ne bekliyor? Yani seçimde kimin aday olacağı da belli değil ama erken veya zamanında olan bir seçimde nasıl bir tablo görürüz?
Valla erken seçim de olsa, zamanında da olsa şöyle bir şey, ben Mansur Yavaş'tan yanayım. Neden derseniz çünkü ya Mansur Yavaş adam görüyoruz. Hiçbir şehirde hiçbir polemiği yok. Hani hiç kimseyle bir demagojisi olmadı. Her şeyi şeffaf. Dört dörtlük yapıyor. Hani benim görüşüm öyle.
Başarılı getirir diyorsunuz.
Bence Mansur Yavaş yani. Zaten önümüzdeki seçimlerde de adayların hepsini içeriye attılar. Kaç tane rakip varsa adam hepsini içeriye attı. Abi de zaten Mansur Yavaş kaldı hazırda.
Öz var dışarıda. Doğru.
Yani olursa Mansur Yavaş. Mansur Yavaş'ın sol taraftan da oy alabileceğine inanıyorum ben. Benim görüncem bu yani.
Zaman gösterecek. Umarım o güzel günleri hep beraber görürüz abi. <coughs> Var mı eklemek istediğiniz bir şey? Sizin konuşmak istediğiniz, eklemek istediğiniz?
Yok abi yok. İnşallah güzel günler inşallah görürüz dediğin gibi. Ortalığı karıştırmadan, hani bir milleti bir savaşa sürüklemeden, herkes kendi yaralarını sarmadan, bir de ortalık karışmazsa, bir demokratik bir ortam olursa inşallah göreceğiz güzel günleri.
Nedir sizin gündeminiz nedir diye soruyoruz. Ülke gündemini konuşuyoruz. Konuşmak isterseniz mikrofonum sizde. Nedir abi gündeminiz?
Gündemimiz derken yani biraz daha spesifik olabilir misin?
Ülke gündemini biliyorsunuz. Maalesef her gün değişiyor. Artık coğrafya mıdır bilmiyoruz. İşte İmamoğlu tutuklandı bir yandan. Bir yandan vatandaşlar ekonomik sıkıntı yaşadığını söylüyorlar. Ben vatandaşın gündemini, sokaktaki adamın gündemini araştırıyorum abi. Bir vatandaş olarak gündeminiz nedir sizin?
Gündem. Gündem ne demek? Konu mu? Ha, okey.
Yani şu anki sıkıntılarınız, problemleriniz nedir?
Konu. Alright. Böyle söyleyeyim dostum sana. Ben söylüyorum zaten çevrede. Diyorum, sizin diyorum hükümet derler. Esasında kelime kötü, yanlış. Kimse hüküm etmez bize. O bir idare fonksiyonu olan bir şey olması gerekirdi. Kurum olması gerekirdi. Öyle öngörülmüştü. Şeyi öyledir. Yani liderler mi ne lideri? Kimin lideri? Affedersin, krallık çoktan geçti. Tamam mı? Yani orada bile algılamada yanlışlık var. Milletin realiteyi, kendilerini bir de gerçeği, bu sistemi gerçek olarak algılıyorlar. Sistem gerçek değildir. Sadece dayatılmıştır insanlara, tamam mı? Eğer senin algılaman doğru olmasa senin zaten fikrin doğru olamaz. Geldiğin sonuçlar da doğru olamaz. Okey? Gelelim bunlara. Bunlar politikacılar ve oradan aşağıya gelirken de yani katlardan da sizleri bir Kur'an'daki Baal'ın çocukları bugün Illuminati dediklerimize sattılar.
Açgözlükten, kibirden, din adamlarınızda vicdanlarınızı susturmak için sizi uykuda tuttular. Ha, niyetleri iyi ama İngilizce'de bir kelimemiz var. The road to hell is paved with good intentions. Yani cehenneme giden yol iyi niyetlerle asfaltlanmıştır demek. Ya, onun için iyi niyet yetmez. Farkındalık. Ya her gün 1-2 saat insan beraber gelmezse bugün ne yapabiliriz, ne yapmamız gerekir falan diye düşünmezlerse, lütfen ağzıma sokma. Düşünmezlerse o zaman bunlar da ne diyeyim bu sistemi besliyorlar ve sistemden besleniyorlardır. Sistemi korurlar. Kendi fikirleri namında, yani ben doğru biliyorum ya. O yüzden dedim ya demin, Türk dedim, dinlemeyi öğrenmemiş ama ağzı durmaz. Cehalet kötü bir şey değildir. Bilmemek kötü bir şey değildir. Ama eğer ki masumiyet kalmadıysa orada, o cehalet yobazlığa dönüşür. Ve yobazlık çok tehlikelidir. İblisten, kötülükten daha tehlikeli. Çünkü kötülüğün tohum bulduğu topraktır yobazlık. Buyur diyorum, Rab bak koyunlarına bak, bak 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 senin koyunların bunlar. Sıçanlara, yılanlara, sırtlanlara, şakallara el vermiş koyunlarına bak. Evet, kime hizmet ediyorlar bak. Eğer ki 3-4 yıla bunlar organize olmaz, sularını, gıdalarını bu sistemden bağımsız güvene almazlarsa, el birliği yapmazlarsa o zaman canlarını değil ruhlarını kaybedecekler. Çünkü bunlar 2030 demişti, insan sayısını 800 bine indirmek. Bak aşı oldun mu? Oldun mu aşı? Tabii ki nereden geliyor?
Hayır, evliyim o yüzden dedim.
Karına nasıl yapabiliyorsun böyle bir şeyi? Sen aşılar konusunda bilgin yok mu? Aşının içinde ne var?
Aşı dediniz. Ben aşık anlıyorum. Aşı da oldum. Aşı da oldum.
Aşık, aşık, aşık.
Aşı da oldum evet maalesef.
Tamam, orada tabii ki yok değil mi? Dayattılar size. Dayattılar.
Sokağa çıkamıyorduk, işimizi yapamıyorduk, olduk.
İşini yapamıyor muydun? Keşke bıraksaydın, işini değiştirseydin. Yapmasaydın. Çok tehlikeli. Çok, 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 çok tehlikeli. En kısa zamanda aşıyı, metotlar var, bedeninden çıkar ve ağır metalları da bedeninden çıkar. Ve sakın bu sistemin, bu sağlık sisteminde olsun dayattıklarına inanmayın. Hepsi yalan. Hepsi yalan.
Peki az önce koyunlar gibi bir takım argümanlar kullandınız. Siz de yanlış anlamayın, çoban gibi bir hala bu değnekten dolayı diyorum.
Bu öküzler için.
Ama <laughs> öyle mi?
Ben öküz gidiyorum, koyun değil.
Tarzınız çok güzel ama. Ne iş yapıyorsunuz abi siz?
Benim üstadım böyle söyledi. Dedi insanlar dedi koyun gibiler dedi. Aynı böyle uyku halde gibi sürüde hareket ederler.
Koyunun zayıflığına, karakterinin zayıflığına göre ve karşılaştığı durumla beraber ya yılana, sıçana, sırtlana, şakala dönüşür. Durum geçti mi yine masum koyuna geri dönüşür. Ama bir kez içinden ilahi hayır, adaletsizliğe yükseldi mi aslana dönüşür. Ve aslan bir daha koyun olmaz. Ve en son dönüşüm masum çocuğa geri dönüşmektir. O yüzden İsa dedi ki sadece çocuklar babamın krallığına girir. Ve bu cennet değil. Cennet bizi ilgilendirmez. O üçüncü, dördüncü boyut arasındaki halen kurtulmuyorsun, cennet cehennemle kurtulmasın. Bunların pençelerinden diyeyim. Okey.
Birçok şeyden bahsettiniz. Kendi gündeminizi değerlendirdiniz. Ama bir taraftan da bize dayatılan gündem var.
Okey.
Yani şu an ülke gündemi dediğimiz şeyler var.
Evet.
Televizyonda konuşulan şeyler var.
Düzelmeyecek. Elinden geleni yap, düzelmeyecek. Bunlar karar verdi, bu sistemi çökertiyorlar. Covid'den sonra demediler mi? Yeni normal, reset, great reset, bu demek sıfırlama dediler. Ve bunların gelecek vizyonu transhumanizm. Bak Elon Musk çipler yapıyor, yok ele, yok şeye. İncil'de bu uyarıldı. Mark of the Beast, canavarın işareti denildi. Sakın ne şart olursa olsun almayın onu denildi İncil'de, eski kitapta. Çok kitaplar İncil'in içine girmedi. İsa'da da Yahuda'nın gospeli girmedi. Kandırtmayın kendinizi. Affedersin, Araplar peygamberlerine iyi davranmadı. İyi davranmadılar peygamberlerine. Din ile ayrım yapan zaten yanlış yolda. Şimdi böyle buna kısa bir özetleyeyim. Eskiden insanlar ilkeldi, değil mi? Yabancıydık. Kendimize ve doğaya ve birbirimize yabancıydık. Ve ilkel olduğumuzdan dolayı, hayvandan geldiğimizden dolayı ve aklımız daha tam gelişmediğinden dolayı birbirimizi düşman olarak da görürdük. Çünkü yaşamak zorundaydık. Hayatta kalmak zorundaydık. Yer ve av önemliydi, değil mi? Sonradan da para geldi ve böyle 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 şeyler. Anlatabiliyor muyum? Okey, tamam. Şimdi o 1000, 2000, 3000, 4000 yıl önceki insan haliydi, değil mi? Bugünkü insan halinin ve o zamanki insan halinin aklı aynı mı? Değil.
Ya da geliştik tabii.
Değil. Değil. Ben bugün dinimi o zamanın aklı ile ki insan gibi uygularsam derin uykudayımdır. O zaman tehlikelidir. Çünkü her seferinde öyle oldu. Bak bu da 42 yıl bir öğreti verdi. 42 yıl dedi ki bana dedi tapmayın. Niye biliyor musun? Çünkü orası uzak doğuydu. Orada aydınlanma Bilgisi kültürün içine zaten örülmüştü. Binlerce yıldan beri bilirdi. Birisi aydınlanmadı ona, çünkü yüceyle birleşti diye ona o konuda saygı duyarlardı, taparlardı. Ama bu da dedi ki bana tapmayın dedi. Bu Hinduizmin bütün şeyine karşıydı. O yüzden öldükten sonra soykırım yapıldı. Hindistan'da bir tane Budist yoktur. Onlar çünkü rahatlığına alışıktı. O Hinduizm'den gelen, o da entegre olmuştu bu dünyadaki Matrix'i, hükümdarlığı, iblisin hükümdarlığının şeyine insanları ezmek için o da entegre yapılmıştı. Ne oldu bu da? Burada ne oldu? Put. Put oldu. <laughs> Batı'da farklıdı. Batı'da öldürürler hep peygamberleri. Evet. Aydınlanmışları öldürürler. Bak ne yaptılar? Kilise ne yaptı? Cadı avı. Ya şimdi ben bunu sadece sana söylüyorum, tamam mı? Araplar peygamberlerine çok kötü davrandı. Ve şimdi son zamanda yaşıyoruz. Mahşer günü geldi. Hesaplar yapılıyor. Hangi yaklaştı diye bir şey yok canım.
Allah bilir canım hani abi.
Çoktan başladı. Hayır, başladı. Çoktan başladı. Herkes bilinçli veya bilinçsiz şu anda hangi tarafta durduğunu karar vermesi gerekiyor. Ve ben nasıl söyleyeyim? Benim ustam böyle dedi. Tek bir günah vardır, o da bilinçsiz olmak, uyku halinde olmak, kendinde olmamak. Kendinde olmak ne demek biliyor musun? Ölümsüz varlığını, o tanrı parçasını, ruhunu bu bedene uyandırmaktır. Hakiki senin uyanmasıdır. Gerisi Matrix sadece. Adın neydi? Hasan. Kaç yaşındasın? 34. Bak şimdi Hasan 34 yaşında. Bildiklerin, bilmediklerin, inandıkların, inanmadıkların, sevdiklerin, sevmediklerin vesaire vesaire algılamaların ve çevrenden, çevren sana beynin ya yavaş yavaş gelişirken programlamaları o Hasan'ı şekillendirdi. Bu küçük ben, nefs dediğimiz hakiki sen değil. Ölmeden öl Hasan, uyan. Namaste.
Eyvallah. Sağ olun. <laughs> Namaste. Anladım. Eyvallah. Biz gündem soruyoruz. Halkımızın gündemi nedir diye. İşte birçok olaylar var. İstanbul'da yaşananlar var. Halkımızın gündemine genç olarak senin gündemin nedir kardeşim?
Abi şu son zamanlarda, özellikle son zamanlarda Türkiye'nin geçirmekte olduğu zor zamanlar hakkında söyleyeceğimiz tek şey aslında demokratik bir facia. Yani şu anda yaşadığımız şeyler birer facia aslında. Bunlar demokraside ve cumhuriyet sisteminde olmaması gereken şeyler. Bakıyoruz Atatürk dönemine, bakıyoruz efendim eski dönemlerimize. Bu demokratik faciaları hiç yaşamıyorduk yani. Sistemimiz tıkır tıkır işliyordu. Tabii her şeyin bir alışma süreci var. İlk başta kurulduğumuzda da alışma sürecimiz oldu ama yine de alıştık yani, ama hiçbir zaman dediğim gibi böyle demokratik facialar yaşamadık biz.
Bu son zamanlarda Türkiye'nin geçirmekte olduğu işte eylemler olsun, bir sürü gencin içeri alınması olsun. Onlar birer fiyasko zaten, içeride bir sürü kişiyi dövmüşler, işkence etmişler, kızlarını taciz etmişler. Ekrem İmamoğlu'nun içeri alınması keza. Adamı yani çat kapı içeri alıverdiler bir anda. Adam piyasada rakibi olarak kimi görüyorsa elemek de üstüne yok. Hemen alıveriyor içeri. Tabii yetki de onda. Verin yetkiyi görün etkiyi dedikleri durum. Adam çok güzel kullanıyor yetkilerini. Ama neydi onun adı? Ben bu zamanları da atlatacağımızı düşünüyorum yakında. Bu yani fiyaskoları da bir daha yaşamayacağımızı düşünüyorum açıkçası. Az önceki gelen abimiz gibi ben de şu an mesela oy verebilecek olsam daha veremiyorum ama oy verebilir ben de kimseye vermezdim. Çünkü şu an bizim ülkemizde yaşanan siyaset ben çocuk siyaseti olarak gibi görüyorum. Adam burada hiçbir siyasi partiyi eleştirmiyorum, yanlış anlamayın.
Eleştirebilirsin.
Taraf tutmuyorum. Adam çıkıyor, makarnaya kırmızı kart göstereceksiniz diyor. Ben makarnaya kırmızı kart göstersem ne olur ya? Makarna çıkıp bana abi özür dilerim ben fiyatımı ucuzlatayım mı diyecek. Bunu yani böyle çözümler yerine adam evet çözüm üretmeye çalışıyor. Onu da takdir ediyorum ama böyle çözümler yerine biraz daha efektif, stratejik açıdan çözümler yaratmaya çalışsalar bence daha güzel olur. Çünkü bu adamın yarattığı çözümler işte makarnaya kırmızı kart gösterin. Sonra çıkıyor diyor ki bu adamın da ağzına pay vermiş oluyor yani. Rakibine pay veriyor aslında kendi kendine. Gelsin bana saldırsın diye açıklık veriyor. Bu açıklığı vermemesi lazım. Ama yaptığı takdir ettiğim şeyler de var. Tabii takdir etmeme gibi bir durum yok. Kötünün iyisi gibi bir durum var burada. Ondan dolayı ben bu ülkede kötünün iyisi durumu olduğunu düşünüyorum ve şu anda yaşadığımız demokrasinin bir fiyaskodan ibaret olduğunu düşünüyorum. Açıkçası bakmak gerekirse tam demokrasi dediğimiz durum şöyledir. Bir halk yönetimine öneride bulunabilir ve yasaya yeni bir şey ekleyebilir. Demokraside bu vardır. Halkın gücü ön plandadır ama şu anda bizim demokrasimiz var ama sözde. Yönetim halkta değil. Yönetim tek kişinin elinde. Yani biz şu anda o padişahlık sistemi gibi bir şeyle yönetiyoruz. Oğluna bırakıp gitse bir tek o eksik zaten.
Demokrasi fiyasko dedin ama son günlerde işte yetkili ağızlardan, bakanlardan falan sürekli bir açıklama duyuyoruz.
Evet.
Gelen açıklamalar hep şu yönde: Türkiye bir hukuk devletidir, Türkiye bir anayasa devletidir gibi şeyler duyuyoruz.
Evet. Abi bıraksınlar Allah için.
Yani
Hukuk onlara mı kalmış ya? 20 senedir hukuk onlara mı kalmış da gelmişler şimdi burada hukukun peşine düşmüşler. Geliyorlar bir de bu şimdi boykot meseleleri hakkında da son zamanlarda Bu çıkıyor diyorlar ki mesela milletimiz bu boykot şeyine, oyununa kanmayıp milli şeylerimize sahip çıkacaktır. Bunu Mesut Özil diyor abi. <laughs> Adam yeni gelmiş şimdi burada siyasetçi olmuş gelmiş burada bize milli edebiyat ayağı yapıyor.
Türk milli takımını bile seçmeyen birisi bu, evet.
Heh, evet, bize burada milliyetçilik dersi vermeye çalışıyor. Bu adam mı verecek bize milliyetçilik dersini abi? Bu bize milliyetçilik dersini burada kaç senedir bu Türkiye'de yaşayan adamlar, gençler, çocuklar verecek. Gelip de daha yeni şimdi siyasete atılmış bir adam vermeyecek bize bunun dersini. Son zamanlarda evet dediğiniz gibi bakanlardan çok açıklama duyuyoruz ama çok açıklama çok boş. İçi çok boş açıklamalar bunlar. Yani bizi teselli etmiyor. Bizim şu anki durumumuza fayda etmiyor. Boş konuşuyorlar. Ben böyle düşünüyorum abi yani. Size de kolay gelsin diyorum.
Gündem soruyorum.
Hı hı.
Ülkede gündem sürekli değişiyor biliyorsun.
Evet.
Artık coğrafya mıdır bilmiyorum.
Hı hı.
Ben vatandaşın gündemini, yani ülkenin gerçek sahibinin gündemini araştırıyorum. Bir genç olarak gündemin nedir senin?
Abi gündem yani şu an belli zaten. Yani fazla da detaylı konuşmaya çok gerek yok açıkçası. Yani şu an ülkenin sol tarafının yani özgür iradesine tamamen kilit vuruluyor abi. Hani İmamoğlu hapse girdi. Bu yani gerçekten çok ağır. Yani resmen yani özgürlüğümüz elimizden alındı yani. Ha, biz şu an yani oy kullanamıyoruz açık <laughs> konuşayım yani. Ama bizim annelerimiz, babalarımız mesela. Onlar oy kullanamayacak. Bizim burada geleceğimiz söz konusu yani. Ne olacak abi hiç belli değil.
Pek hayra alamet değil bu gidişat diyorsun.
Değil abi değil yani. Saçma sapan bir yerde yaşıyoruz yani şu an.
Gençlerin çoğu konuşmaktan çekiniyor. Konuşanların da hayalinin yurt dışına gitmek olduğunu görüyorum. Bu çok üzücü ülke adına ama böyle bir gerçek var.
Ben bile yurt dışına gitmek <laughs> istiyorum abi. Ben Almanca öğreniyorum yani şu an ekstradan. Yani gitmek için elimden geleni yaparım yani şu an cidden. Ha ülke yani coğrafi açıdan yani bazı açıdan hani çok zengin bir ülkeyiz. Gerçekten çok güzel bir ülkede yaşıyoruz ama yönetim çok kötü. Yani daha üniversite okumamış bitirmemiş adam şu an bizi yönetiyor abi. Bu söz konusu olabilecek bir şey mi yani?
Şöyle bir durum var. Türkiye her ne kadar tartışılsa da demokratik bir ülke.
Hı hı.
Sandığa gidip oy kullanıyoruz.
Hı hı.
Geriye baktığın zaman ya senin yaşından daha uzun yıllardır bizi aynı iktidar, çeyrek asırdır aynı iktidar yönetiyor.
Evet.
Ve bunu da halk olarak biz seçiyoruz, oy veriyoruz. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Demek ki memnunuz biz halimizden ya da başka bir yorumun var mı buna?
Abi %50'lik bir koyun kitle olduğu doğru. <laughs> Yani bir şey diyemiyorum ya. Çok yani kötü bir durumdayız abi. Rezil yani rezil. Çok rezil.
Bugünü ve geçmişi şöyle bir kenara bırakıp bu ülkenin geleceği dediğimiz sana geleceğe sormak istiyorum.
Hı hı.
Geleceğe baktığın zaman ne görüyorsun? Nasıl görüyorsun?
Geleceğe baktığım zaman abi bir umut görüyoruz ya.
Umut var ama.
Bir umut var cidden bir umut var yani. 2027 adına konuşuyorum. Benim şahsen bir umudum var yani.
Ama işte onun da belli olmuyor yani. Mesela son seçimde de mesela Kılıçdaroğlu'na karşı çok hani bir umut besledik. Biz de hani çok yakından takip ettik yani. Çok konuştuk bunun üstüne ama hani her ne kadar umut etsek de olmadı. Bu işler yani belli olmuyor o kadar. Tahmin etmesi zor şeyler. Ama umuyoruz yani bir şekilde kazanacağımızı.
Umarım o güzel günleri hep beraber görürüz.
İnşallah abi, inşallah.
Var mı eklemek istediğin?
Yok abi, çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Sen konuşmak istiyor musun kardeşim?
Ya benim abi şimdi çok konuşacağım bir şey yok ama o sandık olayına geleyim.
Evet.
Abi ben sandıkların durumunun eşit olduğunu düşünmüyorum. Çünkü pusulada hilecilik falan filan yapılıyor. O durumlara çok karşılaştık. Hani şu son olaylar hakkında konuşacaksam da bu boykot yapılması düzgün yapıldığı takdirde bence çok güzel bir şey.
Evet, kesinlikle.
Onun dışında bu eylemlerde Türk gencinin gösterdiği bu çaba, bu azim bence çok güzel bir şey. Hala bir umudun olduğunun göstergesi bence. Benim demek istediğim bu kadar. Hani Türk genci umudunu kaybetmesin ki ileride de güzel bir hayatımız olsun.
Boykot, eylem bu gibi şeyler herkesin demokratik hakları aslında ama bazı artık medya mı diyeyim bilemiyorum. Bazı kişiler tarafından bu çok kötü manipüle edildi. İşte bunun vatan haini olduğu falan ileri sürüldü. Yani kimileri cezaevine girdi. Görmüşsündür. Ben o gençlerin arasındaydım. Ben de gittim eylemlerdeki gençlerle konuştum. Böyle bir algı var.
Var abi böyle bir algı. Ama ben eylemlerin öyle, onlar öyle gösteriyor. Manipüle edip hani vatan haini olduğunu göstermeye çalışıyor. Ama aynısı Filistin olayında da oldu. Vatan haini gibi kimse görmedi mesela onları. Ya ona bakılırsa hani şimdi bizde savaş çıksaydı ben Filistin'in bize yardım edeceğini düşünmüyorum. Ama biz Filistin'e yardım falan gönderdik. Kendi askerimiz falan gitti oraya.
Söz dediğin kardeşlerimiz yani.
Aynen, din kardeşi sözde ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum şahsen. Türkiye Türklerindir, sadece Türk kalacaktır. Öyle düşünüyorum ben.
Helal olsun abi.
Var mı eklemek istediğin?
Eklemek istediğim bir şey yok. Çok teşekkür ederim abi.
Yayınlıyorum müsaadenizle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.